Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Solidcam 2012'de ayna tanımlamayı göstereceğim. Onun için Clamping Fixture menüsüne giriyorum. Menüye girdiğim zaman Solidcam otomatikmen kendi aynasını gösteriyor bana. Buradan ayna tanımlama stilinizi seçebilirsiniz. Fixture 3B model 3 boyutlu çizdiğiniz aynaları tanımlamak için. Çene kullanıcı tanımlı ise 2 boyutlu çizdiğiniz aynaları tanımlamak için. Çene standart ise burada gördüğünüz gibi SolidCam'in bize sunduğu ayna stili. Buradan bu SolidCam'in sunduğu ayna stilinde değişiklikler yapabilirsiniz. Sıkma şekillerini ve sıkma noktaları hakkında. Sap derseniz eğer karşı tarafa alıyor aynanızı. Bu şekilde bu şeyleri seçtikten sonra alt taraftan aynanızın şu anki sıkma noktası, şu siyah noktanın X ve Z'ye göre ölçülerini buradan değiştiriyorsunuz. Eksi yazmamızın sebebi parçamızın sol tarafında kaldığı sıfır noktası, referans noktasının sol tarafında kaldığı için eksi yazıyoruz. Artı yazarsak eğer bu tarafa atıyor. Kütüphaneden ölçü al diyerek daha önceden çizmiş olduğunuz aynayı seçebilirsiniz. Örneğin şöyle tıklayıp tamam dediğinizde ona göre oradaki ölçülere göre ayna oluşturuyor hemen. Veya şu an şurada hemen aynanızı tanımlayabilirsiniz. Ölçülerinde değişiklik yapabilirsiniz. 3D seçenekleri menüsü altında ise aynanızın 3 boyutlu olarak gösterdiğinde ayna kalınlıkları ve çene sayısını ayarlayabiliyorsunuz. Biz burada göster dediğimiz zaman bakın 3 boyutlu olarak aynanızı gösteriyor. Biz burada kullanıcı tanımlı ayna yapacağız. Onun için öncelikle ayna çizmemiz lazım. Buradan menüden çıkıyorum. Sketch diyorum. Ve kabaca bir ayna çiziyorum. Daha sonra tekrar Clamping Fixture'e giriyorum. Ve kullanıcı tanımlı ayna diyorum. Ve aynamın bir köşesine tıklıyorum. Daha sonra otomatik genel zincirleme diyorum. Ve aynamın etrafını SolidCam otomatikmen dönüyor. Evet diyorum ve gördüğünüz gibi birinci zincir listesi olarak attı buraya. Bu alt menüden aynamın ölçülerini değiştirebiliyorum. Kalınlığını ve çene sayısını. Buradan aynamın dönüş yönünü değiştirebilirim. Yukarıda göster dediğim zaman gördüğünüz gibi SolidCam aynalarını 3 boyutlu olarak gösteriyor. Tamam dediğim zaman bu şekilde SolidCam 2012'de aynamı tanımlamış oluyorum.